Abdestin farzları. Abdestin farzı Hanefi mezhebinde dörttür. 1. Yüzü bir kere yıkamak. 2. İki kolu dirseklerle birlikte bir kere yıkamak. 3. Başın dörtte bir kısmını meshetmek. Yani yaş eli başa sürmek. 4. İki ayağı iki yandaki topuk kemikleriyle birlikte bir kere yıkamaktır. Şafii mezhebinde niyet ve tertip de farzdır ve yüzü yıkarken niyet etmek lazımdır. Su yüze değmeden önce niyet ederse abdesti sahih olmaz. Yüz ve çene üzerindeki sakalı yıkamak farzdır. Maliki mezhebinde delk, ovmak ve muvalat, uzuvları birbiri ardınca ara vermeden yıkamak farzdır. Şiiler ayaklarını yıkamıyor, çıplak ayak üzerinde meshediyorlar. Abdest nasıl alınır? 1. Abdeste başlarken şu dua okunur. Bismillahil-azim velhamdülillahi ala dinil islam ve ala tevfikil iman. Elhamdülillahillezî cealel mâ'e tahuren ve cealel islâme nuren. Dipnot 1. Azim olan Allahü Teala'nın adıyla başlarım. Bize İslam dinini veren ve imanı ihsan eden Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun. Suyu temizleyici, İslam'ı nur kılan Allah'a hamdü senalar olsun. Sonra eller bileklere kadar üç defa yıkanır. 2. Sağ el ile ağıza üç kere su verirken şu dua okunur. Allahümme eskini min havdi nebiyyike ke'sen la ezme'u ba'dehu ebeden. Dipnot 2. Ey Allah'ım, ondan içtikten sonra bir daha hiç susuzluk duyulmayan Havz-ı Nebi'den ben kuluna bir kase, bardak içir. 3. Sağ el ile buruna üç kere su verip sol el ile sümkürülür. Buruna su verirken Allahümme erihni raihatel cenneti verzükni min ni'amiha ve la türihni raihaten nar. Dipnot 3. Ey Allah'ım, bana cennet kokusunu koklat ve beni cennet nimetleriyle rızıklandır. Cehennem kokularıyla değil.
4. Avuçlara su alıp alından çene altına, şakaklara kadar yüzü yıkarken şu dua okunur. Allahümme beyyit veçhi bi nurike yevme tebyaddu vücuhü evliyaike ve la tüsevvit vecihi bi zunubi yevme tesveddü vücuhü adaike. Dipnot 4. Ey Allah'ım, nurunla evliyaların yüzünü ağarttığın, beyaz ettiğin gibi benim yüzümü de ağart. Düşmanlarının yüzünün siyah olduğu günde benim günahlarımdan dolayı yüzümü siyah etme. 5. Sol el ile sağ kol dirseğe kadar 3 defa yıkanırken Allahümme a'tini kitabi bi yemini ve hasibni hisaben yesiren duası okunur. Dipnot 5. Ey Allah'ım, kitabımı sağ tarafımdan ver ve beni kolay hesaba çek. 6. Sağ el ile sol kol 3 defa dirsek dahil yıkanırken Allahümme la tu'tini kitabi bi şimali ve la min verai zahri ve la tuhasibni hisaben şediden duası okunur. Dipnot 6. Ey Allah'ım, kitabımı sol tarafımdan ve arkamdan verme. Beni zor bir hesapla sorguya çekme. 7. Her iki kolu yıkadıktan sonra elleri tekrar yıkar ve o yaşlıkla başı meshederken Allahümme harrim şa'ri ve beşeri alen-nar ve ezilleni tahte zilli arşike yevme la zille illa zillü arşike duası okunur. Dipnot 7. Ey Allah'ım, vücudumu ve saçlarımı cehenneme atma. Gölgenin olmadığı, bulunmadığı günde beni arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelendir. Daha sonra sağ ve sol elin şahadet parmaklarıyla iki kulağın deliklerine su verirken baş parmaklarla kulakların arkası meshedilir ve Allahümme cealni minellezîne yestemi'unel kavle feyettebi'ûne ahsenehu duası okunur. Dipnot 8. Ey Allah'ım, beni sözü dinleyip en güzelini tutanlardan eyle.
9. Ellerin dış yüzüyle enseyi meshederken Allahümme atık rakabeti minen nar duası okunur. Dipnot 9. Ey Allah'ım, boynumu ateşten azad eyle. 10. Boynu meshettikten sonra sol elin küçük parmağıyla sağ ayağın küçük parmağından başlayarak ayak parmaklarının arasını hilallemek suretiyle topuklarla birlikte sağ ayağı 3 defa yıkarken Allahümme sebbit kademeyye ales sıratı yevme tezillu fihil ekdamü duası okunur. Dipnot 10. Ey Allah'ım, ayakların kaydığı günde sırat üzerinde ayaklarımı sabit eyle. 11. Sol ayağı 3 defa yıkarken ayak parmaklarının arasını küçük parmağıyla bu sefer baş parmaktan başlayarak küçük parmağa doğru ayak parmaklarının arasını hilallemek suretiyle topuğuyla birlikte yıkarken Allahümme la tatrud kademeyye ales sırati yevme tatrudü küllü akdami a'daike. Allahümme ec'al sayi meşkûren ve zembi mağfuren ve ameli makbulen ve ticareti len tebure duası okunur. Dipnot 11. Ey Allah'ım, senin düşmanlarının sıratta ayaklarının kaydığı günde benim ayaklarımı kaydırma. Ey Allah'ım, çalışmamı meşkûr eyle, günahımı affeyle, amelimi kabul eyle, ticaretimi helal eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim abdest aldıktan sonra gök tarafına bakıp şu duayı okursa: Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike leke estağfiruke ve etûbü ileyke eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdüke ve rasûlüke. Dipnot 12. Ey Allah'ım, seni hamdinle tesbih ve tenzih ederim. Senden başka mabut olmadığına, bir olduğuna ve şerikin, ortağın olmadığına ve Muhammed aleyhisselam'ın senin kulun ve rasulün olduğuna şehadet ederim.
Allahü Teala Hazretleri o kimsenin günahlarını affeder ve kabul imzasıyla tasdik edip arş-ı âlâ'nın altında muhafaza eder. Kıyamet gününde bu duayı okuyan şahıs gelip o sevabın ecrini alır. Bir hadisi şerifte her kim abdest aldıktan sonra İnna enzelnahu suresini bir kere okursa Allahü Teala Hazretleri o kimseyi sıddıklardan yazar. İki kere okursa şehitlerden yazar. Üç kere okursa peygamberler ile haşrolur buyurdular. Yine bir hadisi şerifte her kim abdest aldıktan sonra benim üzerime 10 kere salatü selam getirirse Allahü Teala Hazretleri o kişinin hüznünü giderip mesrur eder, duasını kabul eder buyurdular. Abdest alırken bilmeyenler abdest dualarını okumasa da olur. Fakat kısa zamanda ezberlemeli ve abdest alırken okumalıdır. Çok sevaptır. Abdestin sonuna doğru veya abdesti bitirdikten sonra Allahümme ec'alni minet tevvâbîn vec'alni minel mütetahhirin vec'alni min ibadikes salihin vec'alni minellezîne la havfun aleyhim ve la hum yahsenun duasını okumak çok sevaptır. Abdest dualarını bilmeyen her uzvu yıkarken kelime-i şehadet okumalı, büyük sevaba kavuşmalıdır. Akıl isen kıl namazı, çün saadet tacıdır. Sen namazı öyle bil ki müminin miracıdır. Abdestin sünnetleri. Abdestin sünnetleri 18'dir. 1. Abdeste başlarken besmele okumak. 2. Elleri bilekleriyle beraber 3 kere yıkamak. 3. Ağzı ayrı ayrı su ile 3 kere yıkamak. Buna mazmaza denir. 4. Burnu ayrı ayrı su ile 3 kere yıkamak. Buna istinşak denir. 5. Kaşların, sakalın, bıyığın altındaki görünmeyen deriyi yüzü yıkarken ıslatmak. 6. Yüzünü yıkarken iki kaşın altını ıslatmak. 7. Sakalın sarkan kısmını meshetmek. 8. Sakalın sarkan kısmının içine sağ elin yaş parmaklarını tarak gibi sokmak, hilallemek.
9. Dişleri bir şey ile ovmak, temizlemek. Misvak kullanmak mühim sünnettir. 10. Başın her tarafını bir kere meshetmek. 11. İki kulağı bir kere meshetmek. 12. Enseyi üçer bitişik parmakla bir kere meshetmek. 13. El ve ayak parmaklarının arasını tahlil etmek. 14. Yıkanacak yerleri üç kere yıkamak. 15. Yüzü yıkayacağı zaman kalb ile niyet etmek. 16. Tertip yani sıra ile yıkamak. 17. Delk yıkanan yerleri ovmak. 18. Müvalat her uzvu birbiri arkasından çabuk çabuk yıkamak.